Kenan Baran kimseye benzemiyordu. Ayaklarımı yerden kesti.
Teknik direktör taktik veriyor, öbürü tık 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 şak diye gol atıyor.
Hala benimle evlenmek istiyor musun?
Evlenmemi mi teklif ediyorsun bana?
Ne?
Kulağını aç, iyi dinle.
Bu taktik mi yani?
Handan, lütfen beni affet. Ben kendimi affedemedim.
Ben inanıyorum. İyi olacak.
Ben seni çözdüm biliyor musun Kenan Baran?
Eminim sen fethedecek bir kale bulmuşsundur çoktan.
Bana Cansu Aydın'dan bahsetsene.
Kenan'ın onun hayatını, itibarını, işini mahvettiği koca bir yalan.
Eğer sonuna kadar gitmeyeceksek oturmayalım o nikah masasına.
Mezara kadar yani.
Ben artık yokum.
Dur, gerçekten istediğin bu mu?
Hayır Kenan. Esas yapmak istediğim şey bu.
Kral Kaybederse yeni bölümüyle Salı Star'da.